on bir Haziran iki bin yirmi iki. Bu sene yine ceviz tarlamıza geldik. on gün önce yaklaşık ilk iç kurdu ilacımızı attık. Antraknoz ve bakteriyel yanıklık ilaçlarıyla birlikte cevizlerimizin diplerinin otunu temizledik. Gübreleme ve sulama işlemlerine devam etmekteyiz. Bu sene mahsulümüz iyi. Artık e, tadımlık ceviz aşamasından e, biraz para kazanma aşamasına da geçme arefesindeyiz. Ceviz tutulumumuz güzel. İkili üçlü cevizlerimiz mevcut. Tarlamızda gayet güzel. Bu sene tozlaşmacılarımız da çalışmaya başlamış. Tozlaşmacılar da çalıştığı için e, cevizlerimiz de bu sene tutulumu güzel yapmış. İçini de doldurabilirsek, cevizlerimizin içini de doldurabilirsek, beslemesini güzel yapabilirsek bu sene e, para kazanma yılımız başlamış olacak. Artık tarlamızda böyle e, kendisini göstermekte. Gübre tankımız, gübreleme işlemimiz devam ediyor. Eriterek damlama yöntemiyle veriyoruz. Artık ağaçlarımız da büyüdüğü için damlamaları hafif yukarıda, ağaçlarımızı hem dalını hafif aşağı eğecek şekil olsun diye hem de yukarıdan gayet net bir şekilde görerek işimizi devam ettiriyoruz. Bu sene mahsul tutulumu güzel. Yani o yüzden sevincimiz var. Bir de besleyebilirsek, ceviz bakma işlemini tamamlayabilmiş olsak, yani şöyle tam da böyle kurt şeyini ucu ucuna yetiştirmişiz.
Tabii fenomen çanaklar asmadığımız için burada bu bölgeye de takribi e, Mayıs ayının son haftası, Haziran'ın da ilk haftaları o dönemde gelmekte. Kelebekler larvalarını bırakmakta. Biz de tam ucu ucuna bu sene ayarlayabildik. Cevizlerimiz güzel. İç dolgunluğunu da sağlayabilirsek bu sene artık bizim için güzel olacak. Yani meyve tutulumu da güzel. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.